NETAFIM Türkiye ve Orta Asya Genel Müdürü şu an karşımızda Pınar Hanım.
Merhabalar Meliha Hanım. İyi yayınlar diliyorum.
Merhaba, nasılsınız? İyi misiniz?
İyiyim, çok teşekkür ederim. Pozitifimizi ben de aynı şekilde alıyorum Meliha Hanım.
<laughs> Ben kadınları görünce heyecanlanıyorum. Koskoca Tarım ve Orman Bakanlığı. Tarımdan tabii ki bir kadın bakan yardımcısı var. Benim için çok önemli. Sizin için de önemli mi?
Kesinlikle çok önemli. Hatta tarımda kadın gücünü arttırabilir. Emek yoğundan artık tarım sektöründeki aşamada kadınları daha çok görebilmek için biz de bir özel sektör kuruluşu olarak hem üzerimize düşen her şeyi yapmaya hem de Tarım ve Orman Bakanlığı'yla bu sinerji yaratmak için elimizden gelen gayreti sarf etmeye devam ediyoruz Meliha Hanım. O bizi de çok heyecanlandırıyor o yüzden.
Şimdi sağ olun. Şimdi burada derin bir nefes alacağız. Niye? Çünkü siz aslında mucit bir şirketsiniz. Her şey 1968 yılında çölün ortasında tarımı ve sulamayı yapmakla başladı, değil mi?
Doğrudur.
Şimdi
NETAFIM olarak hikayemiz, evet buyurun.
ben hikayeyi sizden dinleyeceğim ama bir haberimiz var. İzin verirseniz gelin haberi izleyelim. Ondan sonra sizinle sohbete başlayalım. Haberi izleyelim mi? Bakalım neler yapıyorlar.
Hay hay. Tabii ki.
Ürettiğimiz teknolojilerle kısıtlı kaynaklarımızı koruyor, sürdürülebilir tarıma destek oluyoruz. Tarımsal üretimde üreticilerle el ele. NETAFIM, daha az kaynak, daha çok verim.
Pınar Hanım,
Evet.
daha
NETAFIM olarak
az kaynakla daha çok verim diyorsunuz. Daha çok verim için sağlıklı sulama sisteminde siz nasıl bir yolculuk izliyorsunuz? 1968'den bugüne damla sulamanın mucidi bir şirket olarak ne söyleyeceksiniz?
evet, burada da gördüğümüz gibi sloganımız daha az kaynakla daha çok verim elde etmek. 1965'te tarım sektöründe çok ciddi bir ad olan damlatıcıyı icat etmemizden bugüne aslında evrilerek son 55 yılda çok ciddi bir zirai tecrübe biriktirdik. Tabii ki bu zirai tecrübeyi sevgili üreticilerimizle, çiftçilerimizle paylaşmak için o dönem damlatıcılarla, damla sulama borularıyla gelen yolculuğumuz bugün çiftçilere kesintisiz olarak her anlamda akıllı sulama çözümleri iletebilmek için devam etmekte. O günden bugüne hem doğal kaynaklarımızı korumak için tabii dünyanın gıda, su ve arazi kıtlığıyla mücadelesinde biz şunu vizyon edindik Meliha Hanım.
Akıllı sulama çözümlerini tüm çiftçilerimize, tüm kitlelere yaygınlaştırabilirsek, bugün hep bahsettiğimiz dünyanın gıda kıtlığıyla, su kıtlığıyla, kuraklıkla ve arazi kıtlığıyla mücadele edebileceğimizi düşünerek mümkün olduğu kadar sizin de biraz önce bahsetmiş olduğunuz çok önemli bir kısmının tarım sektörünün sulanan kısmının %75'inin hala vahşi sulamayla sulandığını biliyoruz. Kalan modern sulamayla sulanan %25'inin de sadece %5'inin damla sulamayla biliyoruz. Bizim amacımız da çiftçilerin bu anlamda bilincini ve farkındalığını uyandırmak, kendi bilgi birikimimizi ürünlerimizle, dijital çözümlerimizle çiftçilerimize üretmek, göstermek, birlikte hareket etmek, onların her tür problemine çözüm bularak daha az doğalları tüketerek çiftçilerin daha fazla kaliteli elde etmesini ve dolayısıyla da daha çok gelir elde etmelerini sağlama amacıyla yola çıktık. Bunun için çalışıyoruz.
Çok çarpıcı bir veri verdiniz. Türkiye'deki sulama %70'li vahşi sulama, modern tarım %25, bunun %5'i sadece damla sulama. Elinizde bu iki sulama çeşidiyle ilgili bir verimlilik verisi var mı?
Verimlilik şöyle, DSİ'nin son verilerine göre bir çiftçi tarlasını yağmurlama sulamayla sularsa salma sulamaya veya vahşi sulamaya göre %35 su tasarrufu, damla sulamayla sularsa da 65 su tasarrufu sağlıyor. Bu DSİ verilerine göre böyle. Tabii belirli zirai ürünlerde, belirli tarımsal ürünlerde bu yüzdeler değişebiliyor Meliha Hanım. Mesela biz çok uzun zamandır çeltik yetiştiricileri için ezber bozan oradaki tava sisteminden damla sulamaya geçmelerini sağlamak için mücadele ediyoruz. Oradaki tasarrufu mesela %70'lere kadar çıkabiliyor.
Çok önemli bu söylediğiniz, altını çizdiğiniz konu. 25 yıldır Türkiye'desiniz. Çeltikle ürün bazında başladınız ama gelin sizin Türkiye yolculuğunuza bakalım.
Evet.
Tek fabrika mı var? Adana'da mı yeriniz?
Şimdi global olarak 110 ülkedeyiz ve 33 iştirakimiz ve 17 üretim tesisimiz var. Bu 17 üretim tesisinden biri de Adana'da. Biz 1900 söylediğiniz gibi 97'den beri Türkiye'de Türkiye çiftçisine hizmet etmeye devam ediyoruz. 200 kişilik bir grubumuz var. Tamamı ziraat mühendisi olan çok güçlü bir saha ekibiyle üreticilerimizin hem fiziksel olarak pandemi döneminde de dijital olarak yanlarında olmaya çalışıyoruz.
Tabii Adana'da böyle bir örgütlenme var ama Türkiye deyince tarımın beynini GAP olarak algılarım ben. Niye GAP'ta yoksunuz? Niye gitmiyorsunuz?
GAP'ta da varız aslında.
Orada ne yapıyorsunuz?
Biz Türkiye çapında,
Çok önemli.
evet, Türkiye çapında aslında 250 tane aktif bayimizle üreticilerimize ulaşmaya çalışıyoruz malzeme anlamında. Ama bunun çok ötesinde biz biraz önce bahsettiğim saha ekibimizle ve 200 çalışanımızın tamamıyla çiftçilerimizin her daim yanında olarak, işte kurduğumuz Netafim Akademi gibi, web sitemiz gibi onların sorunlarına çözümler bularak, videolar uygulayıp onlara püf noktalarını, sorunlarını çözmek için püf noktalarını gösterebilecek her türlü yeniliğe, teknolojiye adım atıyoruz. Bu bölgelerden bir tanesi tabii ki GAP. Orada da pamukta, mısırda sulama sistemlerini, yani damla sulamanın mantığı şudur. Bitkinin köküne sadece ihtiyaç olduğu kadar, ihtiyaç olduğu zaman hem suyu hem gübreyi verme işidir damla sulama. Bu doğrultuda da çiftçimizin gördüğü şudur. Hem sudan tasarruf eder, dolayısıyla doğal kaynaklarımızı koruduğumuz için ülke ve milli ekonomimize büyük katkıda bulunur. Hem de aşırı sulama olmadığı için çiftçimizin kalite ve verimi artar, hem enerjiden tasarruf eder, hem de işçilikten tasarruf eder. Bunu GAP'taki fındık yetiştirici olan Karadeniz'deki, Marmara'daki çeltik yetiştiricileri, Konya Ovası'ndaki mısır, ay çekirdeği yetiştiricileri, salçalık domates, sofralık domates üreten Marmara Ege'deki çiftçiler, narenciyeci olan Adana'daki çiftçiler, Türkiye'nin dört bir yanında her tür tarımsal ürün üreten bütün çiftçilerimize yaymaya çalışıyoruz. Bundan dolayı da her daim fiziksel olarak ulaşamadığımız yerlerde bile, işte benden önce Hüseyin Akay Bey katıldı. Dünya Su Günü'nde mesela şeker pancarı yetiştiricilerine, binlerce çiftçiye hitap ederek bu bilinç ve farkındalığı oluşturmaya çalıştık. Neden? Dedik ki salma sulamaya göre damla sulamada veriminiz en az %25-30 artar ki bu bitkisel ürüne göre değişir. Enerjiden tasarrufunuz en az %50'lere çıkar. Bu anlamda da dünyanın gıda ve su kıtlığına da hizmet etmiş oluruz. Bütün bunları her bölgede, her tür tarımsal üründe anlatmaya, göstermeye ve çabalamaya çalışıyoruz.
Ürün envanterini o yüzden sormuyorum. Zaten siz sıraladınız. Damla sulama gerçekten kritik bir konu.
Evet.
Yeraltı sularını çekiyor çiftçi. Aslında kendi geleceğini çok bilinçsiz davrandığı için yok ediyor. Su politikası bu yüzden çok önemli. Türkiye'nin su politikasıyla ilgili bir iki soru sorsam ne dersiniz?
Tabii, lütfen buyurun.
Su yasası, biliyorsunuz suyun patronu sürekli değişti. Son patron DSİ artık ve su yasası da mecliste. Siz nasıl bir su yasası beklersiniz? Su yönetimi çok kritik bir konu ve Türkiye'de su yönetimi yok. Ne dersiniz?
Çok doğru. Su yönetimi konusunda aslında Meliha Hanım şöyle bir iş modeli bence ülke ekonomisi için hem de su dünyada bu kadar su kıtlığından ve dünyadaki nüfus artışıyla birlikte gıda kıtlığından bahsettiğiniz gibi su ekonomisi ve su politikası oldukça önemli. Daha önce Ayşe Hanım da bahsettiği hibelerden, desteklerden, özellikle damla sulama konusunda bir takım hibelerden bahsediyoruz. Fakat bu hibeler genelde yeterli olmuyor ve sürdürülebilir olmasıyla alakalı her yıl başında yüreğimiz ağzımızda bu hibelerin çıkmasını bekliyoruz. Su yönetimi konusunda şunu söylemek isterim. Normalde suyu ücretlendirme alan bazında oluyor. Çünkü birçoğu %70-80'lik kısmı suyun kanalla, kanaletlerle alana geliyor. Dolayısıyla devletin su yönetiminde alana göre değil aslında kullanılan suyun miktarına göre, metrekübe göre suyu ücretlendirmesi son derece kritik bulduğumuz ve olması gereken bir iş modeli. Aynı zamanda bizim 2 sene önce lansmanını yaptığımız yapay zekaya sahip sulama ve gübrelemeyi birleştiren sektördeki ilk ve tek yapay zeka Netvit adında bir dijital yetkinlik platformumuz var. Bununla birlikte aslında sulama kooperatifi, sulama birlikleriyle, Tarım ve Orman Bakanlığı'yla keşke bir arada hareket edebilsek. Bu yapay zekanın içerisinde olan sensörler vasıtasıyla topraktaki nemi onlar da görebilseler, çiftçinin fazla aşırı sulamasından ötürü hem onların verim kaybını hem giden milli servetimiz olan suyu, enerjiyi görüp onu genel merkezlerinde oturdukları her yerden, iPad'den, tabletten, cep telefonundan gözlemleyip çiftçiyi de o anlamda bilinçlendirseler ve bizden istedikleri desteği de her anlamda bizden alsalar ne güzel olur diye her platformda arkadaşlarımızla tartışıyoruz. Bu arada Basınçlı Sulama Sistemi Derneği'ndeki bütün sektör paydaşlarımızla Tarım Şurası'nda, Su Şurası'nda bütün bu beklentilerimizi her daim dile getiriyoruz. Gönül isterdi ki bu sene Tarım ve Orman Bakanımızın söylediği gibi sulama yatırımlarında atılım yılı olacak dedi. Biz de bu atılımı çok daha fazla görüp çiftçilerimizin de bu anlamda daha mutlu olmalarını sağlayabiliriz.
Aslında siz soracağım soruyu cevap da vermiş oldunuz. Ben diyorum ki bu ülkede yap işlet devret modeli devrede. Kamu özel birlikteliği neden özellikle sulama gibi önemli bir konuda devreye sokulamaz? Hibeler dediniz, çiftçi, köylü hibeyi kullanmak istemiyor ki. Tarımdaki en büyük sorun finansal okur yazarlıkla eğitim. Hibeler geliyor, İPARD projeleri geliyor, müracaat eden yok. Böyle bir sorun var. Dolayısıyla sizin bu söyleminizden şunu çıkarıyorum. Kamu özel birlikteliğinden bir model çıkması lazım sulamayla ilgili ama sulama kooperatifleri ve sulama birliklerinin çok sorunu var. Nasıl düzelecek o iş?
Bahsettiğiniz gibi her şey bilinç, farkındalık ve bilgiyle olacak işler Meliha Hanım. Bilgi güçtür biliyorsunuz. Her sektörün, hem kamu sektörü, özel sektörün kendi bünyesinde çok ciddi zirai birikimleri var. Bunu her tür sulama birliği, kooperatif için ve biz de başta olmak üzere tüm özel sektör paydaşları için söyleyebilirim. Mesela 1965'ten bu yana bizde de 55 yılı aşkın bir zirai bilgi var. Bunları paylaşalım istiyoruz. Bu bilgiyi çiftçilerimizle, kooperatiflerimizle, devlet erkanıyla paylaşalım. Onlarla beraber mesela Çeltik'te aynı şekilde, Fındık'ta, Narenciye'de, Şeker Pancarı'nda, işte Kayseri Şeker Fabrikası'nın kendi arazilerinde mesela damla sulamanın avantajlarını gördükten sonra kendilerinin de ön ayak oldukları bir Dünya Su Günü'nde bir zirve düzenledik. Bunu istiyoruz ki devletle bu bilgileri paylaştıkça bir arada hareket edebileceğimiz çok daha fazla platformumuz olsun. Biz kendi bünyemizdeki web sitemizle, Netafim Akademimizle, dijital her türlü platformumuzla bunları yapmaya çalışıyoruz. Mesela bu sene ilk defa pandemi nedeniyle bir araya gelemediğimiz için sektördeki ilk dijital tarla gününü gerçekleştirdik. Çiftçiler bizim web sitemize girdiklerinde ürünün üzerine tıkladığında 360 derece ürün nedir, ne işe yarar görebiliyorlar. Dolayısıyla istiyoruz ki devletle de bunları paylaşalım. Birçok platformda kendimizi anlatmaya çalışıyoruz ama bahsettiğiniz gibi farkındalık son derece önemli. Biz üzerimize düşen her şeyi bu anlamda yapmaya hazırız.
Ne güzel, güzel bir öneriyi iletmiş olalım. Çeltik hikayenizi farklı bir biçimde Türk kamuoyunun dikkatine aslında sunmanız gerekmez mi? Yeraltı suları Türkiye için çok hassas bir konu. O yüzden ben çok merak ettim. Bir çeltik tarlasına sizinle gidip buradaki hikayeyi de yerinde görmek isterim. İnşallah salgın dönemi biter. Biz sizi
Çok sevinirim, çok sevinirim.
veya kadınlar kurtaracak Türkiye'yi diyorum.
Meliha Hanım, şunu bahsetmek istiyorum.
Tabii.
Evet, evet. Çok özür dilerim. Çeltik deyince orada sadece %70 su tasarrufu, enerji tasarrufu ile birlikte aslında tüm eğimli arazilerde çeltik yetiştirmeye biz olanak sağlıyoruz. Aynı zamanda çevresel sürdürülebilirlik misyonu gereği pirinç tanelerinin içindeki ağır metali de azaltıyor ve sera gazı salınımını %0'a yaklaşan değerlere düşürebiliyoruz. Dolayısıyla çeltik son derece önemli. TAGEM'le de bu anlamda 5 ayrı bölgede bu sene denemeler yapıyoruz. Herhangi birine birlikte gidip ziyaret edebiliriz. Hay hay, çok memnun olurum.
Hangi bölgeler? Çok merak ettim. Hangi bölgelerde bu çalışma sürüyor? Yaptığınız çalışma?
Marmara bölgesinde var, Samsun Bafra'da var. Onun dışında da yine bakanlığın belirleyeceği farklı yerlerde de bu denemeleri birlikte yapacağız, gözlemleyeceğiz. İnşallah daha sonrasında da bu bahsettiğim yapay zeka ile birlikte her şeyin otomatik olduğunu ve nasıl olduğunu görebileceğiz.
Peki ben özellikle Türk çiftçisinin kavim kültüre sahip olduğunu ama yeniliklere de kapalı olmadığını bilirim. Her ne kadar finansal okuryazarlık ve eğitim gibi temel sorunlar olsa da altını ısrarla çiziyorum. Siz küçük aile işletmeleriyle çalışıyorsunuz değil mi ağırlıklı olarak?
Evet, kesinlikle. Aslında küçük, büyük ölçekli her tür tarımsal üreticiye hizmet ediyoruz. Birçoğunun, yani dünya çapında da 570 milyon çiftçi var. Bunun 500 milyonu aile şirketi. Türkiye'de de bu oran değişmiyor. Dolayısıyla büyük yatırımcılar da var ama asıl hizmeti vermemiz gereken ve ekonominin kalkınmasına hizmet edecek olan aile işletmelerine verilen hizmetlerdir. Bu doğrultuda NETAFIM de çiftçilikten geldiği, çiftçi kökenli olduğu için çiftçilerin ihtiyaçlarını ve beklentilerini bilerek bütün geliştirdiği teknolojilerde, akıllı sulama çözümlerinde onları merkeze alarak teknolojiler geliştiriyor. Dolayısıyla biz tarımla teknolojiyi entegre ediyoruz ve küçük aile işletmelerinin sancılarına da derman olmaya çalışıyoruz bu anlamda.
Çok para ödemiyorlar değil mi? Çok para ödemiyorlar çünkü üretici para kazanamıyor. Sıkıntısı var. Çok para ödüyorlar mı? Son soru. Vedalaşacağız çünkü birazdan.
Tabii hem hibeler var hem Ziraat Bankası'nın 7 yıl sıfır faizli damla sulama sistemine özel kredileri var. Dolayısıyla bizim kendi yaptığımız özel çalışmalar var. Özellikle stratejik ürün olduğu için şeker pancarı, çeltik, fındık ama sadece bunlar değil. Yüzey altı damla sulama sistemleri var ki bu çok önemli. Belki başka bir platformda yüzey altı damla sulamanın da faydalarını tartışırız. Bu anlamda biz de üzerimize düşen fiyatlandırma çalışmalarını yapıyoruz. Devletin daha fazla katkısıyla eminim ki bu ivme çok daha hızlı olarak ilerleyecektir Meliha Hanım.
Ama son soru dedim ama bir şeye takıldım. Bir banka, Türkiye'nin en büyük kamu bankasının 7 yıl vadeli tabii ki sulama kredileri var. Çiftçi kullanmıyor bu kredileri. Nedeni ne olabilir? Çok avantajlı olmasına rağmen.
Evet, aslında kullanan da önemli bir kesim var. Kullanmayan kısımda da operasyonun ve prosedürün fazlalığından ve hibelerin açılışla dosyaların kapanış tarihleri arasında çok kısa bir zaman olması yakınılan bir sistem var. Belki hibelerin duyurusunu daha önce yapıp hibe başvurularında da ve Ziraat Bankası başvurularında da bu zamanı biraz daha yayabilirsek ve bunda da farkındalık ve bilinç ve finansal okuryazarlığı özendirici bir takım çalışmalar yaparsak onların da biraz daha artacağını tahmin ediyorum.
Sağ olun diyoruz. Tarım Bakanlığı'nı uyaralım, yetmez. Finansal okur yazarlığa da kafayı takalım. Size iyi bayramlar diliyorum. Yarın bayram, hepimiz evdeyiz. Şekeri yiyeceğiz ama şeker yerken dikkat edeceğiz. Sağ olun Pınar Hanım.
Çok teşekkür ederim Meliha Hanım.
Görüşmek üzere.
Ben de bu vesileyle yüreğini, emeğini adayan tüm çiftçilerimizin 14 Mayıs Dünya Çiftçiler Günü'nü kutluyorum. İyi ki varlar ve sizin de ve tüm katılımcıların, bizi dinleyen herkesin Ramazan bayramlarını da kutluyorum. Çok teşekkür ederim.
Güle güle gidin.